Dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yeğenime aldığım Atatürk hikaye kitabı ve İyilik Ağacı Hikayeler kitabı kutu açılışını yapacağım. Önce adam olmuş çocuklar Mustafa Kemal Atatürk, ben, Alparslan, Tuğrul ve Çağrı Bey, Dilşat Hatun, Türklerin kadınlara en çok önem verdiği millet olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Fatih Sultan Mehmet, yine dünyanın ilk kadın hükümdarı Tomris, kadına verdiğimiz değerler. İçinden Koca Seyit boyama posteri. O sadece olağanüstü ağırlıkta bir top mermisini değil, Türk milletinin çiğnenmek istenen onurunu yerden alıp ayağa kaldırdı. Kahramanlar.org sitesinden aldım. Karşınızda biz dört büyüklerin milli mücadeleye katkısı. Futbol takımı dört büyükler. Milli mücadeleye katkısı. Türk mimari eserleri boyama kitabı. Hem boyayarak hem açıklamasını okuyarak öğrenebilir. Kadın Türk kahramanları. Milli mücadelede kadın kahramanlar Sabiha Gökçen, Başbuğ Atatürk'ümüzün manevi kızı, Asker Saime Hanım, Satı Çırpan, Senem Ayşe, Türk bilginleri, Türk padişahları, Türk pehlivanları, Çanakkale Kahramanları Asteğmen Mucip, Veli Çavuş, Hasan Hulusi, Yahya Çavuş, Aleko, Seyit Onbaşı ve Anafartalar Başkumandanı Mustafa Kemal Atatürk. Türk Denizcileri Kemal Reis, Seydi Ali Reis, Hüseyin Reis, Barbaros Hayrettin Paşa, Çaka Bey. Çaka Bey, Türkler 1081 yılında Türk denizciliğini kuruyor. Özellikle Çaka Bey'i söylemek istedim. Çok önemlidir Çaka Bey. İstiklal Harbi kahramanları Yörük Ali Efe, Mirali Bey, Gökçen Efe, Demirci Mehmet Efe, Hasan Çeri Bey. Kısa hayatları ve boyama kitabı. Türk bilginleri, Kadın kahramanlar, Kurtuluş Savaşı'ndaki kadın kahramanlar Ayşe Çavuş, Çete Emir Ayşe, Tahir Rahmiye, Gaziantep'li Yırık Fatma, Kastamonu Erkek Halime, Gördesli Makbule, Hafiz Selman İzbele, Ilgazlı Yanığın Emine, Halide Ede Edip adı var, Kara Fatma, Kılavuz Hatice, Nene Hatun, Onbaşı Nezahat, Şerife Bacı, Süreyya Sülün Hanım, Binbaşı Ayşe. Mesleklerinde öncü Türk kadınları, İlk Emniyet Müdürü Feriha Sanerk, İlk kadın gazeteci Selma Rıza, İlk kadın inşaat mühendisi Sabiha Gürayman, İlk kadın muhtar Gülesin Aydın, İlk kadın pilot Sabiha Gökçen, İlk kadın profesör Doktor Fazile Şefik İlk kadın rektör Ayşe Saffet Alpar, İlk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu, İlk kadın vali Lale Aytaman, İlk kadın Büyükelçi Filiz Dinçmen, İlk kadın Danıştay Firuzan İkincioğulları, İlk kadın Doktor Safiye Ali, İlk kadın milletvekili Satı Çırpan, Türkiye'de ve dünyada ilk kadın hakim Suat Berk, İlk kadın hemşire Esma Deniz.
Çanakkale'nin Destanı, Adam Olmuş Çocuklar Barış Manço, Üç Büyüklerin Destanı, Kurtuluş Destanları, Gaziantep, Yiğit Adana, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Gazi Kovan, Görtesli Makbule. Evet, şimdi ikinci kitabıma geçiyorum. İyilik Ağacı Hikayeleri, Kral Aslan Güçlü Sultan, Çanakkale Destanı, yine aynısı olduğu gibi kutunun içinden çıkıyor. İyilik Ağacı Hikayeleri, Karınca ve Asos Böceği, İki Sevimli Keçi, Balarısı Eşek Arısı, Fakir Köylü Ardıç Ağacı, Uğur Böceği Kurbağa, Küçük Alacakarga, Yalnız Çocuk Ateş Böceği, Karga ile Tilki. Arkadaşlar, kitaplar bu kadar. Çocukların telefon bağımlısı olmasını engellemek için kitap okuma alışkanlığı edinmesi gerekiyor.